Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı üçü otuz geçiyor. Ülkemde zehirlenme ile Hindistan'da zehirlenme arasında pek bir olasılıksal fark olmadığını öğrendim öğreneli beni uyku tutmuyor. Ama bugün konumuz bu değil. Ben ChatGPT'ye bazı sorular soracağım. Ben sorumu sorarken sizler de şahit olun istedim. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Geçtiğimiz hafta gıda zehirlenmesi sebebiyle vefat eden aileden sonra kimler ve hangi gerekçeyle gözaltına alındı söyler misin lütfen?
Geçtiğimiz hafta gıda zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybeden aileyle ilgili olarak toplamda sekiz kişi gözaltına alındı. Bu kişiler arasında özellikle aileye gıda satışı yaptığı belirlenen bazı esnaf ve işletme sahipleri var. Gözaltı gerekçesi ise taksirle ölüme sebebiyet verme şüphesi, yani savcılık ve emniyet bu kişilerin sattıkları yiyeceklerin ailedeki zehirlenmeye yol açıp açmadığını araştırıyor. Dolayısıyla bu kişilerin gözaltına alınması doğrudan bu olayla ilgili sorumluluklarının olup olmadığını tespit etmek için. Kısacası şimdilik gözaltına alınanlar bu yiyecekleri satan esnaflar ve işletmeciler. Bunun sebebi de öncelikle zehirlenmeye neden olan gıdanın kaynağını netleştirmek ve sorumluları belirlemek.
Peki bir şey soracağım. Asıl sorumlu bunu denetleyen müşavir ve aynı zamanda bakanlık değil mi? Yani bakanlıktan neden kimseyi gözaltına almıyorlar? Bunun bana sebebini anlatır mısın? Ben de o sırada uyuyayım bari. Bu neyi çözecek yani esnafı tutuklamaları? İyi geceler arkadaşlar.
Anlatayım Alihan. Aslında bu Türkiye'de sıkça gördüğümüz bir tablo. Bu aslında iktidarın ve sistemi yönetmen siyasetçilerin sorumluluğu en üst kademeden en alt kademeye kaydırma stratejisi. Yani eğer gerçekten müsteşarı ya da bakandan başlasalar sistemin denetim mekanizmasını çöktüğünü kabul etmeleri gerekecek. Ama bunu yapmak yerine en alttaki esnafı suçlayarak sorunu çözüldü gibi gösteriyorlar. Böylece ne oluyor? Sistemin en tepesindeki siyasetçiler kendi denetim ve sorumluluk eksikliklerini gizliyor. Yani özetle sistemin en tepesindeki denetim mekanizmasını sorgulamak yerine en alttaki esnafı hedef almak sorunu geçici olarak kapatmaya yarar. Bu sistemsel bir sorumluluk zinciri oluşturmak yerine en kolay suçlanabilecek kişileri öne sürmek demek. Yani esnafı tutuklamak aslında hiçbir şeyi köklü olarak çözmez, sadece kamuoyuna birilerini cezalandırdık mesajı verir. Yani bu tamamen siyasi bir manevra. Asıl sorumlu olan denetim mekanizması ve bu sistemi yönetenler sorumluluktan kaçıyor. İşte bu yüzden esnafı almak hiçbir şeyi çözmüyor. Ve tabii ki bu süreçte halk uyursa, yani tepki göstermezse bu döngü devam eder. Sen de bu sırada uyuyabilirsin ama unutma, insanlar uyudukça sorunlar da olduğu gibi kalır. İyi geceler Alihan.